Evet, merhaba arkadaşlar. Börü Hoca ile Coğrafya kanalına hoş geldiniz tekrar. AYT sorularına arkadaşlar bakacağız. Hem AYT hem KPSS. Bu sefer KPSS'ciler ve AYT'ciler ekran başına. Evet, şimdi size Türkiye ile ilgili arkadaşlar tarımla, hayvancılıkla, madencilikle, sanayi ile ilgili sorular hazırladım. Şimdi onlara bakalım. Evet, şu soruya bakıyoruz. Buna göre özellikleri verilen tarım metotlarıyla aşağıdakiler eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Torpağın bir yıl ekilip diğer yıl dinlendirilmesi şeklinde oluşan tarım metoduna biz ne diyorduk gençler? Nadas adını veriyorduk. Bir yıl toprağı ekiyorduk, ikinci yıl torpağı boş bırakıyorduk, dinlensin diyorduk. Çünkü ne yoktu? Yağmur. Yağmur olmadığı için de ben topraktan verim alamıyorum. Diyorum ki bir yıl dinlendireyim de toprak kendine gelsin diyordum. Ama ben nadasını nasıl azaltabilirim? Sulama imkanlarını artırırsam nadas azalır. O zaman nadas gitti. Tarım alanlarının kısıtlı olduğu bölgelerde uygulanan birim alandan alınan verimin yüksek olduğu ve tarımda teknoloji, yani az yer ekiyorum ama felaket verim alıyorsam işte ona biz ne diyoruz? İntansif, diğer ismiyle entansif tarım yöntemi adını verdik. Aynı tarım arazilerinde belirli bitkilerin bir sıraya göre arka arkaya, yani nöbetleşe tarım dediğim münavebeli tarım yöntemini arkadaşlar uyguluyorum. Geleneksel yöntemlerle yapılan, geleneksel diyor, eski, kaba olacak ve eskinin bir ismi de arkadaşlar ex. Yani hani derler ya ex aşkım, yani eski demektir esk. O yüzden de ekstansif tarım yöntemi kaba tarım yöntemidir. Yani gençler çok yer ekerim ama hiç verim alamam. Teknoloji yöntemlerle yapmıyorum. Doğaya bağımlıyım. Ondan dolayı da çok verim alınamıyor. Plantasyon tarım ne demek? Ticaret için yaptığımdır. Mesela kim yapar bunu dünyada? Brezilya. Kakao üretimi yapıyor. Ya da kahve. Kakao ya da kahve üretimini yapıyor. Kendi için mi yapıyor? Dünya yesin diye yapıyor. Ondan dolayı da kahve, kakao üretimini ticari amaçla yaptığı için de buna plantasyon tarım yöntemi adını veriyoruz. Burada da bir şeyler öğrenmiş olduk. Şimdi diğer soruya geçiyoruz gençler. Aşağıdaki haritada Türkiye'de enerji üreten bazı santraller verilmiştir. Buna göre yukarıdaki santraller ile aşağıdaki doğal kaynaklar eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Çatalağzı Termik Santrali nerededir gençler? Zonguldak'tadır. Zonguldak'taki bu maden neyle çalışır santral? Taş kömürüyle çalışıyor. Hamitabat Kırklareli'ndedir. Hamitabat Hamit'in yeri, yani doğal gazda çalışıyor bilelim.
Sarayköy, Denizli, Sarayköy ve bir de Aydın Germencik var. Buraların yapısı kırık. Yapı kırıksa ne var orada? Fay. Oradan ben o zaman yerin altından su çıkartıyorum. Jeo'dan termal çıkartıyorum. O zaman jeotermal, Denizli Sarayköy, Aydın Germencik, yerin altından kaynayan su çıkıyorum. Bunu veriyorum borulara, evlere gidiyor. Hamam, Kaplıca, Ilıca, jeotermal. Muğla, Yatağan ya da Manisa, Soma, Kütahya, Tunçbilek ya da Seyit Ömer ya da Maraş, Elbistan, Afşin'de ne var gençler? Linyit var. Bakalım şimdi hangisi dışarıda kaldı? Jeotermal dedik. Sarayköy, Denizli, Aydın, Germencik. Linyit, Muğla dedik. Manisa dedik. Maraş dedik ve Kütahya dedik. Doğalgaz, Hamit Abad dedik. Taş kömürü dedik ama rüzgar demedik gençler. Şu Ege bölgesinin şu bölge biraz daha rüzgarı güzel oluyor. Batı rüzgarını embele geldiği için. İzmir Alaçatı diyebilirdi. Çanakkale diyebilirdi. Gökçeada, Bozcaada olabilir. Rüzgar türbinlerimiz de oralarda var gençler. Şimdi yine Türkiye haritası ile ilgili bir madencilik sorusu. Aşağıda Türkiye haritasında bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Haritada gösterilen alanlardan en çok çıkarılan madenler doğru olarak verilmiştir. Biraz önce hemen hop yaptığımız. Ne demiştik ha buraya? Zonguldak. Ne var dedik orada? Taş kömürü var. O zaman taş kömürü dedik. 2 taş kömürü olacak. Hop hop. Şuraya ne dedik? Kırklareli. Yıldız Dağları'nın olduğu bölge. Hamit Abad dedik. Ne vardı orada? Doğal gaz vardı. 4 doğal gaz olacak gençler. Hop hop. Burasına ne dedik? Muğla dedik. Neydi? Linyit'ti. Bir o zaman linyit olmalı. Tak tak. Uç. Nedir o zaman gençler uçumuz? Uçun olduğu yer Mardin. Mardin'de ise fosfat madeni çıkıyor. Fosfat çıkıyor ama fosfat artık bize yetmemeye başladı. Dışarıdan, Kuzey Afrika'dan, Fas, Tunus, Cezayir'den arkadaşlar. Fosfatı da biz genellikle gübre yapımında tarlada kullanıyoruz. O yüzden fosfat, linyit, taş kömürü, fosfat, doğalgaz, cevap Denizli oldu gençler. Evet, bu sorudan da böylelikle ayrılmış olduk. Şuna bakıyoruz. Projelerle ilgili bir soru. Haritada gösterilen alanlar ile ilgili projeler eşleştirildiğinde burada ne var? Samsun'un Yeşilırmak Havzası Geliştirme Projesi içerisinde olduğunu bilelim.
Şurası Doğu Karadeniz. Doğu Karadeniz projesi DOKAP aklıma gelsin. Burası Hakkari. Hakkari dediğimizde de Doğu Anadolu projesi gelsin. Burası da Güneydoğu Anadolu projesi gelsin. Bakalım o zaman YHGP var mı? Var. DAP var mı? Var. KOP bu ne demek? Konya'nın Ovası'nın projesi ama Konya Ovası'nın çevresine Konya, Karaman, Aksaray, Niğde'yi vermemiş. GAP, DOKAP da gitti. O zaman geriye ne kaldı? KOP projesi, Konya Ovası projesi kaldı gençler. Son soruya bakıyoruz. Aşağıdaki tabloda X, Y merkezlerinde bulunan sanayi tesisleri eşleştirilmiştir. Demir çelik fabrikası var diyor X'te. X'te hem petrol rafinerisi de olsun, bakır olmasın, sigara, yani sigara ve konserve de olsun diyor. O zaman demir, petrol, sigara ve konserve olsun diyor. Bakalım şimdi. X'te İzmir demir çelik fabrikası var. Karabük demir çelik fabrikası var. İskenderun demir çelik fabrikası. İzmit'te demir çelik fabrikalarımız var gençler. Kırıkkale'de de var. Ama petrokimya dediğinde aklıma İzmir Aliağa, İzmit İpraş, Mersin Ataş, Batman Batman, Kırıkkale Orta Anadolu'da gelsin. İzmir'de o zaman petrol rafinerim var. Doğru mu? Var. Bir de Azeri kardeşlerle Sokar'ı da açtık gençler orada. Karabük'te yok. İskenderun'da yok. Mersin'de var. Kırıkkale'de Orta Anadolu var. İzmit'te İpraş var. Konserve sigara fabrikaları. İzmit'te sigara fabrika, Kırıkkale'de ama İzmir'de konserve fabrikalarımız var. Sebzecilik, meyvecilik ve sigara fabrikamız da vardır. Zaten Ege bölgesinde zühti dediğimizde zeytin, üzüm, haşhaş, tütün, incir bir numaraydı. O yüzden de tütün dendiğinde aklımıza İzmir'de gelecek. Y'ye baktığımda gençler, Y'de ise demir çelik olmasın diyor, petrol olmasın diyor, bakırla sigara olsun diyor. Bakır işletmeciliği de en meşhuru neredeydi gençler? Şöyle demiştik. Karadeniz'in bir tarafında ve Karadeniz'in diğer tarafında çıkartılıyordu bakır. Neredeydi? Kastamonu Küre'de çıkartılıyor ve Artvin Murgul'da çıkartılıp tam ortaya gelip işleniyordu. Limanı da vardı. Neresiydi? Samsun'du. Hem sigara fabrikamız hem de bakırın olduğu İzmir, Samsun olacak gençler. Zaten burada da Samsun'u vermiş ama oradan İzmir'i yapıyoruz gençler. Görüşmek üzere gençler. Özünüze möhkem bakın. Dasvidan yapaka.
Ne yapıyoruz? Biliyorsunuz zaten. Like, mike falan filan hepsini biliyorsunuz. Görüşmek üzere gençler. AYT ile, TYT ile, KPSS ile bundan sonra davay. Hadi bakalım özünüze möhkem bakın. Das Vidanya.